Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Evet arkadaşım.
Canım arkadaşım.
Neyimize güvendiğimizi çok merak ediyorum.
Ben sana güvendim.
Ama ben kendime güvenmedim.
Güveniyorsun. Güvenmelisin.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Neye başlıyoruz?
Nişan makyajımıza.
Nişan makyajı provana. <laughs> Önce yüzünü temizleyelim.
Ağlayacağım şimdi.
Vallahi 15 yıllık arkadaşlığımızda herhalde aldığımız en büyük risk falan olabilir.
Ya risk değil. Benim yüzümü benden iyi tanıyan biri varsa o da sensin.
<laughs>
<laughs>
Kafanı böyle tutmam hakkında. Tertemiz. Yes. Hizmette de sınır yok görüyorsun.
Ben tutabilirim isterseniz.
Buyurun. Nemlendirmeyi tamamladık. Çok heyecanlı ve stresliyim.
Stres olma. Ben o kadar rahatım ki.
Ben değilim.
O kadar güzel bir şey çıkaracağını biliyorum ki.
Şimdi nemlendirme işini tamamladıysak artık baza geçebiliriz. Glotion almışsın. Vallahi bunu hiç hayatımda kullanmadım. Nasıl kullanmak <laughs> gerektiğini de doğrusu bilmiyorum.
Sen halledersin. Orada başka bir bazımız daha var benim.
Ama sanki böyle onun üstüne geçelim diye düşündüm.
Tamam, nasıl istersen.
<laughs> Umarım bu böyle bir şeydir bu arada.
Herkes böyle kullanıyor.
Okey. <laughs>
Çünkü burada beyaz bir şerit var.
Hallettim, hallettim. Bence sen bir taraftan vantilatörü tutabilirsin. Bunu da çeksin yüzün bir an önce. Şimdi Glotion'ın üstüne The Face Glue'yu geçeceğiz. Aa, bu böyle mi açılıyor?
Bilmiyorum ki.
Bakalım.
Şurada şey var ya aşkım. Açamıyorum ama.
Boş ver, ben sanırım böyle hallettim gibi. Halledememiş de olabilirim. <laughs> Gerçekten uhu gibi bu arada.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Kıvamı da değişikmiş.
Bu matlaştırıcı bir şey mi?
Hiç bilmiyorum.
Bilmeden.
Bir yerden mat, bir yerden parlak.
Yani evet, biraz kararsız gidiyoruz sanki ama. Dur bakalım. Ya umarım bu matlık parlaklık değil de sadece makyajı tutmakla alakalı bir işlevi vardır bu ürünün. Hiç nazik davranmıyorum değil mi? Tokatlıyor gibiyim.
Dövüyorsun beni.
Evet, farkındayım. Sen bence yine tut o şeyi. Nur yüzlü bacımla makyajımıza devam ediyoruz inşallah.
İnşallah.
<laughs> Biraz yaklaşsana. Bantları çıkaralım.
Jilet olmadı mı?
Jilet oldu. Bayağı da güzel oldu.
Bayağı iyi.
Küçük rötuşlar yapacağız. O zaman devam edelim mi?
Edelim.
Tenle.
Evet.
Hadi bakalım. Concealer'la başlamak istiyorum. Yukarı bakalım.
Bacım, bacım. Şahane oldum.
Evet bacıt. Bitmiştir. Yalnız <laughs> nişan günü neyi kullandığımızı unutmamamız gerekiyor.
Aynen.
Bayağı iyi oldun.
Abi, çok iyi oldu.
Bir dakika, benim sana bir sürprizim var. <laughs> Bir dakika şuraya takayım.
Aa.
Gel. Abla olaysın. Olaysın canım.
Canım eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Ya çok güzel oldu.
Ben de beğendim.
Sence?
Beğendim. Daha iyi olabilir. Ama ben Rıfat Yüzüak değilim.
Sadece.
Hamiyet Akpınar da değilim. Beria Sağlam hiç değilim.
<laughs> Siktir.
<laughs> Öyle demeyeydin.
Şuraları bu kadar koyulaştırmasak mı?
Gözaltı, kaş altını mı temizleyelim?
Aynen.
Temizleyelim. Dur canım, hemen temizliyorum canım.
Ona şahane duruyor uzaktan.
Yes mi? Ay kaşına sıçtım.
Şu an sıçman önemli değil. O gün sıçma yeter. <laughs>
O gün de sıçsam temizlerim, ne olacak?
Yani.
Sadece senin stresini nasıl yöneteceğimi bilmiyorum o gün. O beni biraz strese sokuyor. Yani sen streslenirsen
Sen tanışmada beni çok iyi idare ettin.
ama o gün makyajını ben... Aa, o gün de ben yaptım. <laughs> Ben yapmadım diyecektim. O gün de ben yaptım. Doğru ya. Neyim ben? Acaba?
Sen benim makyajımsın ayol.
Ya biz bu kadar yapabiliyoruz canım. Beğendik mi?
Bayağı çok iyi oldu.
Bir kola ısmarlarsın o zaman.
Kola senin köpeğin olsun.
Ay benim vasatlığıma bak ya.
Gözlerimin rengi bile ortada.
Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu.
Ağlardım. Ağlayacağım.
Hayır tabii ki.
Gel yanaş.
Benim tip Allah belanı vermesin. <laughs> Yani böyle hasta hasta da yaptık ama yaptık sanki.
Eline sağlık.
İban atarım.
Tamam.
Demek o kadar beğenmedin ki ağlıyorsun.
<laughs> Bu ondan değil ama.